14. Evet, elektrik istiyordunuz. Elektriğimiz de var. Araçla geldik.
Tel var.
Ne var abi?
Tel var etrafında diyor.
Evet.
Sahibi zaten demişti, burayı etrafını telle, dikenli telle çevirmiş. Başladın mı?
Evet abi, başladım.
Evet değerli dostlar, yine araziye çıktık. Balıkesir, Balya, Orhanlar değil mi?
Evet.
O tapu Orhanlar diye geçiyor. Burada 14 dönüm bir tarlamız var. Araçla tarlanın içine kadar geldik. Tabi yol tarla yolları, anca arazi aracı veya traktörle gelinebilir. Normal binek araçlarla gelmez. Çünkü yer yer bozukluklar var efendim. Evet, tam doğanın içerisinde, tabii köye biraz uzak, köyün içinde değil, köyün yakınında da değil, 3-4 kilometre dışında. Yerimiz burası, girdik. Etrafı, yani zaten yol buradan böyle devam ediyor. Resmi kadastrol yoluna cepheli. Etrafı tel, dikenli telle çevirmiş mal sahibi. Evet, şu an içerisindeyiz. Böyle hafif yüksekte, o yönden de güzel. Bakın yerimiz buradan böyle devam ediyor. Orası yol. Yani düz yer. Öyle bayır değil. Şöyle biraz yürüyelim kenarından. Bu kısımlar bakın böyle. Burada ağaçlar var. Tarlamıza ait. Bakın burası yol devam ediyor. Tel var. Görüldüğü gibi. Sınırlarımız orası. Evet, bakın şimdi tarlaya tam hakim olmaya başladık. Buradan böyle devam ediyor. Bakın karşıdaki ağaçlar. Efendim böyle yerimiz düz bir yer. Böyle güzel bir havadar bir yer. Hemen tarlamızın sınırından, kenarından elektrik direği geçiyor. Evet. Şimdi içine biraz girelim. Daha çok tarlamızı anlayabilmek için. Evet. Beni anlayabildin mi? Ben kendimi bir türlü ifade edemiyorum sana. Evet, hani bu kelimeleri çok kullanıyorum. Neden beni anlamak istemiyorsun Ertuğrul? Ha?
Neden anlamak istemiyorum? Demek işime gelmiyorlar abi.
Değil mi?
<laughs>
Heh. Hani diyorlar ya işte, neden beni anlamıyorsun? İşine gelmiyor değil mi?
Evet.
Onun cevabı işine gelmediği için anlamak istemiyor. Maalesef Anlamak istemeyenleri hayatınızdan çıkarın diyoruz biz de. Oo, böyle güzel oluyor ha. Ne bu? Yulaf mı?
Yulaf ya da arpa desem arpa değil, yulaf.
Değil değil.
Yulaf.
Evet bakın dostlar, buradan da bu kendiliğinden mi olmuş acaba?
Yok abi, bence bu ekilmiş yulaf. Yulaf ekilir.
Dikilmiş mi?
Evet.
Evet. Bakın yerimiz düz. Güzel bir yerimiz var. Buralar daha seyrek. Seyrek olan yerlerden yürüyelim biraz. Evet bakın. 14 dönüm
Hava çok güzel ama abi. Manzara güzel, hava güzel.
değil mi?
Doğa manzarası. Kafa dinlemek için.
Hava güzel. İdeal. Yatırıma çok uygun bir yer.
Evet.
Burası. Toprağı da fena değil. Tabii yağmurlar bu sene pek yağmadı. Evet şöyle buradan da bir gösterelim. Bakın etrafı dikenli telle çevrilmiş. O ağaçlar, büyük ağaçlar sınır oluyor. Şu ağaç ortada kalmış. Bunun arkasındaki ağaçlar. Ve böyle bakın tarlamızın üst kısmına çıkınca manzara. Hani diyorsunuz ya manzara var mı? İşte bakın. Dağlar, tepeler, harika bir manzara var. Bizim geldiğimiz kısım orası. Arabayı oraya bıraktık. Oradan yürüdük. Tarlamızın üst kısmına tam çıkmadık da yani ortayı da geçtik. Tam tarlamızın orta kısmının az üstündeyiz. Bakın mis gibi güzel. Her tarafınız açık. Oradan pek manzara görünmüyor alt kısımdan ama buraya çıkınca yani tarla çukurda değil. Bazı tarlalar yolun altında olur, çukurda olur, basık olur. Efendim o tarla böyle insanın içine sinmez ama bu yer yolun üstünde, yüksekte, havadar, yer böyle basık değil, çukur değil. Böyle tatlı bir meyili var. Su aktı mı, yağmur yağdı mı su böyle durmaz, akar gider. Hani su baskını olmaz, herhangi bir sel olmaz, öyle bir şeyi de yok yani. Mesela evlerde bodrum katları hep su basıyor değil mi?
Evet abi.
Alttaki araziler, çukur olan araziler hep su oluyor.
Evet.
Ama burada öyle bir şey yok. Böyle havadar mis gibi tam böyle doğanın içerisindesiniz. Tam böyle mis gibi hava. Köye de uzak, böyle tarlaların içinde, meranın, ormanın içinde bir yer burası. Çok da güzel böyle. Burayı alıp burada hayallerinize yatırım yapabilirsiniz. Yani atıyorum 3 sene, 5 sene, 10 sene sonra kim bilir buralar ne olacak, nasıl olacak, nasıl değerlenecek. Efendim yani bir deprem oluyor Allah muhafaza, bir şey oluyor Allah muhafaza. Yani insan bir toprağı olsun, yeri olsun, vatanı olsun, yurdu olsun, bir toprak edinsin. Artık son dönemler Almayan pişman olur. Evet, bu 14 dönüm, 14 dönüm tarla. Tabii buraya bağ evi de yapabilirsiniz, meyve bahçesi de yapabilirsiniz, suyu çıkarırsınız sondajla. Efendim tabii ileriye dönük çocuklarınıza yatırım yapabilirsiniz. Efendim 5-10 sene sonra işte çocuğunuz evlenecektir veya askere gidecektir, gelecektir, şey yapacaktır. Şimdiden alıp 5-10 sene ileriye dönük bir yatırımınız kenarda bulunur. Kaybolmaz, çalınmaz, bozulmaz bir tapunuz elinizde bulunsun diyorum. Güzel bir yer, etrafı çevrilmiş. Evet, bakalım bu güzel tarlanın sahibi kim olacak? Evet, Balıkesir, Balya, Orhanlar, Gönen'e de yaklaşık 25 kilometre mesafede bir köy burası. Büyük bir köy. Efendim, büyük bir mahalle. Tabii Gönen Sebepli, Söğüt geçiyoruz. Ondan sonra Orhanlar, Balya sınırı, Gönen sınırında köy. Yani Gönen'e sınır bir köy. İçeride Balya'nın içinde kalan değil, Gönen'e sınır yapışık bir köy burası. O yönden de çok aşırı uzak da değil efendim. Yani buradan Gönen'e yarım saat falan, yarım saatte 40 dakikada arabanızla Gönen'de olursunuz. Yani dediğim gibi illa alıp burayı bir şey yapmak amacında değilsiniz. Yatırım amaçlı alabilirsiniz veya alırsınız. Benim teçhizatlarım var, alırım, arazi aracım var, şunu yaparım, yolun bozuk yerlerini yaparım, ederim, meraklıyım, suyu çıkartırım, buraya ağ çekerim, bir tane bungalov ev yaparım. Efendim 75 metrekare izinlerimi alırım, uğraşırım, benim vaktim var, param var, zamanım var, bu işleri seviyorum diyorsanız tam size göre. Ama ben uğraşamam, yapamam, yabancıyım, bilemem, edemem de diyor, alırsın yatırım amaçlı çoluğunuza, gençliğiniz, ileri çocuklarınıza ileriye dönük yatırımlar yapabilirsiniz. Evet değerli dostlar, 14 dönüm. Yani tarlanın etrafını böyle gezmeye gerek yok. Buradan girdik zaten. Orta kısımdan tarla gözüküyor. Meyil yok. Çok hafif tatlı bir meyil var. Havadar konumda güzel bir yer. Resmi kadastrol yoluna olduğu gibi geniş bir cephesi var. Evet, burası bizim tarafımızdan satılacak. Şimdi drone da şöyle detaylı olarak gösterelim. Bugünlük bu kadar.
Uyuyan göllere ay ışığında sevginin resmini çizsem kim anlar? Tomurcuk ayrılıp gül açtığımda yağmurun saçını çözsem kim anlar? Bir mekan kaplamış ne varsa nerede, kendi ötesini saklar her perde. Sonsuzluğun sona erdiği yerde huduttan bir kulaç kazsam kim anlar?
Aşk kömür beyazı, kin süt karası, eklenir yarama her dost yarası. Et oldum bıçakla kemik arası, cellatla ahdimi bozsam kim anlar? Doğumda yalan var, ölümde gerçek. Bir şeyler anlatır balık, kuş, çiçek. Kırık gönülleri toplayıp tek tek, toplayıp göğsüme dizsem kim anlar? Gün geldi zamanı gömdüm kabire, dağ oldu aklımın verdiği fire. Bağlasam telaşı çelik zincire, sabrın derisini yüzsem kim anlar? İçte deprem olur dışın düğümü, ihlassız çözülmez işin düğümü. Aklımdan geçeni düşündüğümü, okusam kim dinler, yazsam kim anlar?